Bir dakika vereceğim.
Tamam, bölecek.
Oğlum senin Mert ne güzelmiş yanakların, tombiş tombiş yanakların var. Maşallah sana.
Vallahi verdik kiloları.
Vallahi vermişsin ha.
Oğlum canım çekti ya.
Lan harbiden tadı.
Böyle abi.
Harbi bekliyor bak orada çaktırmadan.
Evet, Acı lazım gibi. Tadı güzel ama.
Muavin servis yaparken bakmazsın ya, hani o tribe girmiş bak.
Evet evet, bilerek bakmıyor böyle.
Abi, muavin geliyor böyle kafayı çeviriyor.
Haberi yokmuş gibi.
Bak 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 sıra ona geleceğini biliyor ama götüm götümde takılıyor. Başka şeylerle ilgileniyor bak.
Böyle abi. Çok çünkü bana.
Dur ilgilenmiyormuş gibi yapayım.
Acı lazım gibi. Tadı güzel ama.
Bence sen bunu biraz daha dök. Ben bunu bir on dakika daha
Ya Mert sana kıyamam. Bundan sonra bir daha çiğ köfte yaparsam ilk sana yedireceğim.
Tamam.